Misyon ifadesini oluştur, misyon ifadesi oluşturduğunuza göre e, amaçların belirlenmesini, e, amaçların belirlenmesine geçeceğiz. Şimdi kendinize bir misyon oluşturdunuz. Diyorsunuz ki benim misyonum işte teknik e, yöneticilik yapmak. Benim misyonum teknik elemanlık yapmak. Benim misyonum ürün seçimini yapmak. Benim misyonum kontrol etmek. Benim misyonum e, ürünleri seçmek, hangisi daha lezzetli, hangisi daha iyi karar vermek. Bakın bunların hepsi farklı farklı görev tanımları. Özellikle teknik elemanların yaptıkları görevler bunlar. Bunları belirledikten sonra, misyonunuzu belirledikten sonra amaçların belirlenmesi gerekiyor. Amaçlarınız ne olmalı? Amaçların, amaçlarınız her düzeyde kendinizi geliştirecek, ilerletecek e, yapıya ulaşması gerekiyor. Yani şunu dememiz gerekiyor ki ben şu aşamalara geç, geleceğim. Bakın bu aşamalara geleceğimi ne yapmanız gerekiyor? E, kendinize söylemeniz gerekiyor. Çünkü sizin göreviniz e, gelişim sağlamaktır. E, teknik elemanların e, görevlerinden bir tanesi standart verilen görevlerin yanında bu görevlerin e, nitelikli hale getirilmesi, bu nitelikli hale getirilen görevlerle işletmenin ya da örgütün içinde bulunduğu örgütün ilerletilmesi, yükseltilmesi olmalıdır. Yükseltmeyi, yükseltilmeyi hedeflemeyen e, görevler, işletmeler başarılı olması mümkün değildir. İşletmelerin amacı evet çok para kazanmak olabilir. Efendim benim gelirim çok yüksek olacak. Onun yanında evet gelirin yüksek olabilir ama eğer bir marka değerini yaratamıyorsan, bir marka değeri oluşturamıyorsan, bir markayı geliştiremiyorsan, bir kendini geliştirme yönünde bir çaba sarf edemiyorsan, evaluate edemiyorsan kendini, o da ciddi bir sıkıntıdır. Bu nedenle bunlara da bakmak gerekiyor. Ee, amaçların, amaçlarda e, şu olmalı, amaçlar her zaman daha ileriye olmalıdır. Yani bulunduğunuz yerde kalmak olmamalıdır. Ee, şimdi iş misyonunuzu belirlediniz, yani görev tanımınızı yaptınız, amaçlarınızı belirlediniz. Amaçlarınızı belirledikten sonra artık iş planlaması yapmanız gerekiyor. İş planlamasını yapmana, yapmada, yapmanın iki yolu vardır. Öncelikle ben, siz bir teknik eleman olarak kendinize yatırım yapacaksanız önce kendinize yatırım yapmanız gerekiyor. Benim ne yapmam gerekiyor? Mesela bir dil öğrenmek, dil yatırımı yapmak. Efendim yeni yerler görüp, işte yeni alanlar görüp e, vizyonunuzu genişletmek, e, bunları bunlar için seyahatler yapmak da e, yine stratejilerinizden bir tanesi olabilir.
Ah. Şimdi stratejik iş birimler, iş birimi dediğimiz iş birimlerinin kurulmasına geliyoruz. Ee, strateji, stratejik business unit dediğimiz stratejik iş birimleri vardır. Ee, biliyorsunuz her iş e, basamak basamaktır. Yani e, yabancı dil öğreniyorsunuz. Yabancı dil öğrenirken basamak basamak öğreniyorsunuz. Birdenbire pat diye öğrenmeniz mümkün değildir. İşte bir teknik eleman olacaksınız. Sınıf sınıf ne yapıyorsunuz? Dönem sekiz dönemde bir takım şeyler öğreniyorsunuz. İşte pazarlama dersini öğreneceksiniz. Pazarlama dersini ders ders öğreniyorsunuz gibi stratejik iş birimleri oluşturmak, stratejik iş birimlerine aynı şekilde planlamak, bunların her birini zincirin halkaları gibi birbiriyle ilişkilendirmek gerekiyor. İşte bunu yapabildiğiniz takdirde ürün hattını, bir planlamayı ya da pazarlama stratejisini kurabilirsiniz. Aksi takdirde pazarlama stratejisini kurmanız mümkün değildir. Zincirin halkaları gibi eğer birbiriyle ilişkilendirebilirseniz bütün yaptığınız işleri, stratejik iş birimlerinizi o zaman ancak başarılı olursunuz. Stratejik iş birimlerinizin ne kadar birbiriyle güçlü bağlar kur, kurabilirseniz o zaman yaptığınız işin de o kadar başarılı olması mümkündür. Aksi takdirde yaptığınız iş çok başarılı olmayabilir. İş portföylerinin, yani iş işin yapısının analizinin bir sonraki adımı da her bir stratejik iş biriminin çekiciliğini değerlendirmek ve her birimin ne kadar destekleneceğine karar vermektir. Yani her bir stratejik iş biriminin, her bir basamağın, her bir halkanın değerini, önemini e, titizlikle değerlendirmek, değerini, önemini e, bilmek gerekiyor. Bunu basamakları çıkarken her bir basamağa bakarak çıkmanız gerekiyor. Bu nedenle e, stratejik iş birimleri güçlü bir yapı oluşturmanın ana anahtarıdır. Temel anahtarıdır. E, bu o, bunları gördükten sonra şimdi stratejik planlamanın aslında e, temel amacını burada e, aynı zamanda temel amacını vermiş olduk. Bu stratejik planlamanın temel amacından E, pazarlamanın stratejisini, yani pazarlama stratejisinin oluşturulmasına yönelik bir yapıya döndürmemiz gerekiyor. Şimdi pazarlama stratejisindeki e, dönem nasıl ki stratejik planlamada bunları yapıyorsanız aynı şey e, pazarlama organizasyonunu yaparken de bunu yapmanız gerekiyor. Pazarlama organizasyonu da aynı şekilde stratejik iş birimlerinin, yani her bir halkanın dikkatli ve titizlikle yapılması gerekiyor. Daha önceki derslerimde söylemiştim. Pazarlamada dört temel fonksiyon vardı. Ürün vardı, fiyat vardı, dağıtım vardı ve e, müşteri ilişkileri vardı. Yani satış geliştirme çabaları vardı. Yani dört P vardı. Şimdi ürüne bakıyorsunuz, üründeki dizaynlar, üründeki her bir detay, üründeki her bir renk, şekil, e, ürünün e, görünümü, bunlar ne yapıyor? E, halkalardan bir tanesini oluşturuyor. İşte o, her bir halkayı oluştururken de yine e, stratejik olarak dizayn etmeniz, kullanmanız gerekiyor. E, geçen gün bir e, bir yerde gördüm. Adamlar o kadar güzel paketliyor ki ürünleri alıyor, ürünü alıyor ve ürünün dışına, ürünü örneğin sevk edeceksiniz. İşte portakal sevk edeceksiniz. Bir yerden bir yere portakal göndereceksiniz. Portakallar e, yan yana koyuyorsunuz ama portakalların hareket etmemesi için, kasanın içinde hareket etmemesi için portakalların dışına e, bir hava kabarcığıyla bir kiloluk paket, bir kiloluk paketi ne yapıyor? Hava kabarcığıyla paketliyor ve şişiyor. Tak böyle koyuyor. Arı, pate, arı peteklerinin, e, arı kovanına peteklerin konulduğu gibi tık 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 koyuyor. Bir kutuya varsayalım ki beş kiloluk bir portakal koyacaksınız. beş kiloluk portakalı birer kilo, birer kilo, birer kilo koyuyor. Al sana kapatıyor. Sana beş kilo. Yani bunu e, dışını şişiren, yani içinde koymuş, üstü yan yana koyuyorsun, dışı şişiyor. Dolayısıyla portakallar birbirine hareket etmeden etmiyor. Hareket etmeyince de birbirine zarar vermiyor. Bakın enteresan bir paketleme sistemini e, ne yaptım? E, gördüm. Şimdi düşününüz, bir ürün sevk edeceksiniz. Ürünü sevk ederken ne yapıyorsunuz? Ürünün paketlenmesi de son derece önemli. Ürün diyorsunuz. Hangi ürün? Ürünün taze, uygun, nitelikli bir şekilde tüketicinin sofrasına ulaştırmanız gerekiyor. Ulaştırabilmeniz için önce ürünü dizayn etmeniz gerekiyor. Ürünü düzgün bir yapı haline getirmeniz gerekiyor. Yıllar önce e, biz Trabzon hurması diyoruz. İşte e, çok güzel bir, ben çok severim Trabzon hurması, turuncu turuncu.
Şimdi Trabzon hurmasını alırdık. Trabzon hurmasını pazardan aldığınızda eve gelinceye kadar Trabzon hurmaları birbiriyle, çünkü Trabzon hurması olgun olarak alıyorsunuz, eve geldiğinizde haşat oluyor. Şimdi ne yapıyor e, satıcılar? Trabzon hurmalarını düzgün bir şekilde artık tek tek koyuyor. Şimdi perakende satıcı da ne yapıyor? O Trabzon hurmalarını tek tek alıyor. Onu güzelce e, köpükten kaplara koyuyor ve üzerine Serafresh'le kaplıyor. Ve diyor ki hiçbir şekilde aynı demin anlattığım paketlemedeki gibi düzgünce hiç e, deforme olmadan rahatlıkla ne yapabiliyor? Sizin evinize ulaşabiliyor. Yani tüketim merkezine ulaşabiliyor. Bakın ürün dediğiniz ürünün pazara hazırlanmasında bile onlarca ne vardır? İşlem vardır. İşte eğer siz doğru, düzgün bir e, yapıda e, stratejik iş birimlerinizi, halkalarınızı planlayabilirseniz bu halkaların her birini, ürün yapısının her birini dikkatli bir şekilde yapmanız gerekiyor. Şimdi ürünleri yaptınız. Ürünleri yaptıktan sonra e, fiyat, fiyatı onlarca çeşit fiyat var. Var mı? Var. Gidiyorsunuz e, işte bir e, fast food yiyeceksiniz. Fast food'a gittiğinizde her bir e, birime, her bir yapılan işleme göre fast food'daki fiyatlar ne yapıyor? Değişiyor. Değişiyor mu? Değişiyor. Efendim şöyle olduğunda böyle, böyle olursa böyle, içinde süt olursa böyle, yok içine bir tane çikolata olursa böyle, bir yanına bir tane bisküvi olursa böyle. Bakın bunların hepsini ayrı ayrı fiyat e, sistematiği. Bakıyorsunuz kocaman bir sizin önünüze ne geliyor? Liste geliyor. E, fiyat listesi geliyor. Aynı şekilde domates satarken, ne bileyim e, işte Trabzon hurması satarken de benzer durumu yapmanız e, mümkün. İşte pazarı yani ürünle birlikte fiyatı da dizayn edebiliyorsunuz. Dağıtım sistemlerinde e, biraz önce bunu önceki derste söylemiştim, hatırlarsanız belki izleyenleriniz hatırlar. E, demiştim ki eğer şirketleriniz teknolojiyle birlikte dağıtım sistemini de düşünebiliyorsa dağıtım sistemlerini de rahatlıkla koordine edebilir. E, bugün Amazon nokta com'dan bahsettik. Amazon dünyanın en büyük firmalarından bir tanesi. Amazon ne yapıyor? Artık ürünlerini, ürün teslimatlarını dronlarla yapıyor. Ürün teslimatlarını drone'la yapıyor. Yani adamlar diyor ki ben artık hiç kimse yok. Tamamen şey ortamda, e, insansız ortamda insan e, kullanımını minimize ederek e, Ürün teslimatı yapıyor. Bakın gelişmeleri teknolojiyle birlikte ne yapmanız gerekiyor? Dağıtım sistemlerini de düşünmeniz gerekiyor. Bazı dağıtıcılar vardır. Ee, belki sizlerden de rastlayanınız olmuştur. Bir ürün almaya gitmişsinizdir. İşte gömlek alacaksınız. E, gömlek al- almaktan vazgeçiyorsunuz. Neden? Satıcının davranışından dolayı ya da teslimattan dolayı. Bazen e, kasaya gidiyorsunuz. Kasada bir sürü kuyruk var. Ya almıyorum deyip çıkıyorsunuz. Neden? İşte bakın dağıtım sistemlerindeki yapı. Bazen reklamlar, efendim halkla ilişkiler. Bazen gidiyorsunuz, derdinizi anlatamıyorsunuz. Ben bir daha almayacağım o firmadan diyorsunuz. Benim çok o firmadan almadığım çok ürün var. Mesela bakıyorum bir ürün Çin malıysa hemen diyorum ki bir dakika ben bir adım geri duruyorum. Neden? Kalitesiz diyorum. Çok açık ve net. Eğer e, bu, bu da neyi gösteriyor? Bu da satış geliştirme çabalarını gösteriyor. Promosyon, reklam, imaj. Bunların hepsi yine dört P'nin dördüncüsünde e, yer alıyor. Bunlar işte bunların hepsini birbiri üstüne korsanız e, ciddi bir e, ne var? E, gelişim sağlamış olursunuz. Stratejik iş birimlerinin de e, bu nedenle önem arz ediyor. Bu nedenle stratejik iş birimlerinin e, dikkatli ve titiz bir şekilde yapılması gerekiyor. Şimdi e, bir matristen bahsetmiştim. Hatırlarsanız size e, pazarlama kitabımızın içinde bir matris vardı. E, matriste neler vardı? Yıldızlar vardı, soru işaretleri vardı, e, nakit inekleri ve köpekler vardı. Şimdi bütün bu o, şurada şuradaki bakayım ben hemen onu bulayım ben size. Kitabın içinde de vardı bu. E, gerçi slaytlarda da var ama e, bu soru işaretleri. Şimdi neyse, kitabın içinde de var ama unutmayın. E, slaytlarda da var. Lütfen buna dikkat edin. Bu matris, e, Boston Schools'un geliştirdiği matris. E, starlar, yıldızlar var. E, soru işaretleri var. E, nakit inekleri var, köpekler var. Şimdi bunların hepsinin e, görevleri vardı. Bir işletme içindeki E, işletmenin flash ürünleri. New sezon mesela e, yeni bir yere gittiğinizde ne yapıyor? Mağazaya ilk girdiğinizde neyle karşılaşıyorsunuz? New season. New season'da ne yapıyor? New season'da ne var? E, yeni sezonlar, starlar var. Oraya bakıyorsunuz. Orada e, böyle çok e, güzel şeyler var. Çok güzel gömlekler var. Harika diyorsunuz, bakıyorsunuz. Ama e, onun yanında efendim e, nakit inekleri var ve köpekler var. Mesela en çok çok satılanlar var. E işte çok satılanlar var. E, az satılanlar var. E, efendim yüksek fiyatlı olanlar var. Satılıp satılmayacağı şüpheli olan, soru işaretli olanlar var. E, bütün bunların üst üste koyduğunuzda işte e, bizim bu e, mesela yıldızlardan bahsedelim. Yıldızlar yüksek pazar payına sahip, yani pazar payı ve büyümeye sahip iş ya da ürünlerdir. Yeni sezon, işte yeni sezonda renkler, trendler, moda, e, buna bakıyor. Tabii bunların hepsi yüksek yatırım gerektirir. Yüksek yatırım da büyüme hızı yani çok önemli. Bu yıldızların eğer siz iyi tutturabildiyseniz yıldızın e, önce çok hızlı bir şekilde böyle ilerler. O yavaşladığında ne yapıyor? Nakit ineğine döner. Nakit ineklerine yüksek pazar payına sahip düşük büyüme hızındaki ürün ya da işlere de biz nakit ineği deriz. Düşük yatırım vardır. Çünkü artık o işletme ondan ne yapar? Para kazanır. Diğer stratejik iş birimlerinin finansmanında kullanabileceği yüksek nakit potansiyeline sahiptir. Bakın, bunu bir dönerciden örnek verirsek, dönercinin nakit ineği nedir? Ekmek arası dönerdir değerli arkadaşlar. Çünkü bir dönercide en çok sattığı nedir dönercinin? Ekmek arası döner satar, değil mi? Ekmek arası döner nakit, e, bir dönercideki nakit ineğidir. Çünkü oradan para kazanır. Peki e, dönercinin yıldızı nedir? Yıldızı porsiyondur. Bakın, eğer siz porsiyonu iyi süsler, güzel bir şekilde dizayn ederseniz o bir yıldızdır. O e, yüksek fiyattır. Ama o bir süre sonra eğer e, bir süre sonra e, insanlar alıştı, ondan sonra ne yapar? Nakit ineği haline döner. Şimdi soru işaretleri ise yüksek büyüme potansiyeline sahip olan düşük pazar payına sahip ürünlerdir. E, işte özel special Bir kebapçıya gidiyorsunuz, special kebap diyor mesela. Special kebapta ne var? İşte filan ürünler. Bizim bu ürünün özel e, kebapları olan şeylere e, kebaplar bir soru işaretidir. Bunlar e, düşüktür. Yani çok sipariş verilmez. Ama nedir? E, büyüme potansiyeli vardır işletmenin. Pazar payını artırmak için önemli e, yatırım gerektirirler. Çünkü onun için bir sürü şey yapmanız gerekiyor. Köpekler ise düşük pazar payına ve büyüme, büyüme oranına sahip iş ve ürünlerde köpekler olarak değerlendiriliyor. Bunları, e, bunları iyi öğrenmeniz gerekiyor. Çünkü bunlardan e, gerçekten çok soru geliyor ve e, eğer işletmeniz için de bu yapıyı koruyabilirseniz, işletmenizin pazarlama stratejisini kurmanız ve o stratejik iş birimlerindeki halkaları birbirine bağlamanız çok kolay, çok kolay olur.